Ondan sonra babaannem dedi ki böyle dedi.
Görmedin mi mitingdeki coşku 11 liradan sonra bitti abi, sinirlendi.
Çay fiyatı iyi. Ne diyorsun? Dünyaya böyle bir uç sucu veren çay var mı? Adam bir ürün topla veriyor ya 20 lira. Bu verdiği 11 lira, o etti 33 lira. 10 gün çay topla adam kuyu cebe gidiyor yatıyor yan geliyor. Onu da toplama.
Bir şey diyebilir miyim? Muhtasil misin?
Muhtasilim tabii. Sattım tabii. Ben çay satarım çay.
Helal olsun.
Helal olsun dedim. Ne diyorsun? 3 gün 10 ton çay 10 güne toplayasın. Rus'ta toplatıyorsun onu. Çaylığa gibi makas at da. Uçak toplayasın, 10 gün toplayasın onu. Çaylığa gireceğiz. Ben 7 yaşta başlamışım çaylığa. Hala çay toplayayım. Oldum 47 yaşına. Ha, toplayacağım tabii. Niye toplamayacağım ki?
Çok güzel. İyi olmuş. Yani 164. Tamam, iyi güzel olmuş.
Bizim millete çok sağ ol. Allah razı olsun. Çok iyi fiyat verdi.
Çok güzel, çok süper. Öyle bir para kimse beklemiyordu yani. Gerçekten süper bir para yani. %60 iyi bir para yani. Çünkü 3 mahsul, 3 sefer yapılan bir mahsul çok güzel. Allah razı olsun verenlerden, yardımcı olanlardan, devletten Allah razı olsun.
Güzel. Her ay paramızı alıyoruz çok şükür. İyi. Beğendik. Etti bizi. Çok şükür. Cumhurbaşkanımız ne demişse amenna. Saygımız var. Güzel yani.
Çok beğendik.
%60 güzel. Beğendik.
Çok beğendik, çok memnun kaldık. Allah ondan razı olsun diyoruz.
Çok iyi. Allah razı olsun. Gerçekten beklentinin üzerine bir toplan şey oldu. Olması gereken de zaten buydu. Allah razı olsun. Herkesten Allah razı olsun ki bu güzel bir armağan vermiş olduk Cumhurbaşkanımıza. Allah razı olsun. Sağ olasın.
Çok güzel, çok memnun olduk. Allah devamını getirsin. Çok teşekkür ediyoruz. Memnunuz gayet. Etti. Çünkü bu bir sürgü değildi, üç sürgüdür. Onu düşünerek fiyata değer vermemiz lazım. Çok teşekkür ediyoruz.
Çok güzel. Çok memnunuz. Allah razı olsun. Bize 100 milyar da verse bu doymayız. Teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Çok güzel fiyat verdi. 3 sefer 4 sefer topluyoruz. Fındık bir defa topluyor. Biz 4 sefer topluyoruz. Hiç vermese de reyimiz reisdedir. Teşekkür ediyorum.
Abi Çamlıhepşin'den geldik. Bu reisimizi bağrımıza bastık. Çay iş vermezsin, önemli değil. Biz düşmanlarla savaşıyoruz. Hep düşman var.
Çay fiyatını bence çok güzel. Çünkü için senede 3 defa veriyor bu mahsuldür. Onun için benim için iyidir. Benim için iyidir vatandaş olarak. Yani genel anlamda öyle zannediyorum, arkadaşlar, vatandaşlar beğendiğini düşünüyorum.
Çay fiyatı da iyi. Rize'de çalışana para var, ekmek var. Çalıştıktan sonra açlık yok. Çoluk çocuk da okutursun. Evini de bakarsın, kendine de bakarsın. Yani fiyattan da memnunuz. Her şeyinden memnunuz. 22 yıldır ona kullanıyorum, yine de ona kullanacağım 20 yıldır. Ben onun sayesinde çoluk çocuğumu büyüttüm.
Ölene kadar Recep Tayyip Erdoğan. Çok memnun olduk. Teşekkür ederiz.
Evet, aynen ölene kadar Recep Tayyip Erdoğan. Evet. Çok güzel, çok harika. Allah onu başımızdan eksik etmesin. Türkiye'nin başından eksik etmesin.
Öncelikle reisimize hayırlı uğurlu olsun, Rize'mize, Türkiye'mize. Tabii ki fiyata geçmeden önce beynimi, fikrimi diyorum. Çay fiyatını şu ekonomi biraz durdursa en önemli. Vermekle bu bitmez. Reisimiz bilmiyorum tabii ki akıllı, dünya lideri ama vermeyle bu bitmez. Bana sorarsan verme değil, buna frene basması lazım ekonomiye. Ondan sonra vatandaşa bir şey daha tabii ki vatandaş ister ki bana versin. Çünkü hep öyle gördük. İyidir, ne diyelim, teşekkür ediyoruz.